Merhaba arkadaşlar, bugün ne oluyor lan? Tövbe tövbe. Neyse, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine bir Nusra videosuyla karşınızdayım. Ve bu nereden geldi benden? What?
Super rare. Rare. Epic. Super rare.
Ne oldu? Oyuna bir girer girmez böyle bir şey oldu. Allah Allah. Ne oluyor lan? What the fuck? I just want your autograph. Arkadaşlar, ne oluyor sadece şu an? Sadece ne oluyor cidden? Yani çok saçma bir şey oldu bir anda ya, böyle bu kadar saçma. Tebrikler, hiper şarj alacağız yanlışlıkla. Bir dakika abi. Hiç hiper şarj. Böyle şundan çok iyidir ya. Bunu deneyeceğim. Galiba ben bununla şey yapmıştım böyle, ne diyeyim. Bunlarla böyle bitirmiştim videoyu. Galiba ondan dolayı böyle oldu. Yoksa asla böyle olmaz yani. Ciddi söylüyorum. Ben yanlışlıkla yumurtaya tıklamışım. Mikrofon bitti değil mi? Neyse arkadaşlar, ben buraları atlıyorum.
Let me show you how it's done.
Güzel bir şey çıkarsa getiririm. Arkadaşlar. <laughs> Bir tane yumurta açtım. Pardon, iki tane yumurta açtım. İki tane yumurtanın sonunda bir tane efsane yumurta çıktı. Oo, var ya. Ay. İlk defa böyle bir şey denk geliyor. Ah be, bilmiyorum. Neyse, buraları atlayayım. Arkadaşlar, az önce yumurtaları açtık tamam da. Yeniden bir tane daha hediyesine tıkladım yanlışlıkla. Bu arada benim kısmı hediyesinden gizemli yazdı. Keşke bir şey çıksaydı. Hadi. Ya. Çıkmıyordu.
Hadi. Aa, yeter ama ya. Şöyle açacağım. Mutasyon çıkınca nefret ediyorum. Defanstan böyle bir şey çıktı. Arkadaşlar bir anda gizemli çıktı. Eğer ben bekletmeseydim efsaneviye kadar yükseleceğinden emindim. Çok güzel. Bir bebek kostümü. Hatta az önce böyle bir şeyle alakalı bir tane şey çıkmıştı. Bakın. Yine gizemli. Ya be. Neyse, güzel bir şey çıktıklarında göstereceğim. Hadi be, şeyin kursağında, damağın kursağında kaldı. Bunları seçmek istiyorum. Biraz da omega kutu ve mega kutu açalım arkadaşlar. Mega kutulara bayılırım. Yani bir tane düşünsenize mega kutudan 8 yazıyormuş, 9 yazıyormuş. 9 YBC'ye yazmış gibi karakter hatırlıyorum. Videosu da var. Allah. Şimdi bir tane mega kutu açalım. 5 yazdı. 5 yazdım. Bir şey çıkmıyor. 5 yazdı. Oğlum bir şey çıksın artık ya. Ha arkadaşlar, böyle şöyle bir şey yapalım mı? Siz bana bir tane yorumlarda taktik gönderin. O taktikleri yapalım. Karakter çıkarma taktiğimiz aslında. Nasıl? Ama Nusballı. Nusballı bizden fazla karakter çıkarmamaya dikkat edelim. Yumurta açalım. O savaş kutusu açtım yanlışlıkla. Şöyle olsun. Biraz. Tamam. Ah, çıkıyor. Ya kostüm gelseydi bari. Destansı. Bu arada galiba biz şeyleri bitirdik ha. Mutasyonları. Mutasyonları bitirdik lan galiba. Hiç mutasyon çıkmıyor. Kredi kredi. Mücevher falan. Gizemli öne çıktı. Ha bu arada bir dakika ya. Ben mücevherimin sınırı dolmuştu. Bana neden mücevher veriyor ki? Gerçekten çok. Ben yine. Tamam. Ay yeter ama ya. Bilerek yapmıyorum burada, ciddiyim. Ay yeter. Ne geldi lan? İlk defa böyle bir şey görüyorum. Orası diğer videoda olur. Ya yeter ama ya.
Neyse arkadaşlar, bu arada bütün yeter. Biraz rahatlıyorum, güzel bir şey çıkarsa gösteririm. Evet. <laughs> İkinci efsanevi karakterimizi açtık. <laughs> Yani güzel. Leon. Leon var. Biri var. Yıldız Shelly var. Ama Carl yok. Yani böyle bir şey yoktur. Allah'ım lütfen şey gelmesin ya. Güzel mi? Ayda yılda bir şansımı harcadım. Neyse, bir küçük kutu aldık. Zaten küçük kutulardan bir şey gelmiyor. Eşhedü en la illallah.
Carl is my name. Geology is my game.
Neyse biz sonunda şey yapalım mı? Gel, bir tane combo, şöyle bir efsanevi şeyimiz vardı hatırlarsanız. Buster çıktı.
Enjoy the show.
Ama harika bir karakter. Neyse şimdi birazcık oyun oynayalım arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Zaten video çok kısa olacak arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar çok üzgünüm. Kayıt kesildi bir anda. Sanırım en son ne açıyorduk biz? Bir dakika. Sanırım 10 Star Drop açıyorduk. Açmasak bile açalım. En son Carl'ı mı açıyorduk lan?
Carl is my name. Geology
Çok fazla ses var. Hemen kısacağım. Evet arkadaşlar, diğer karakterimiz Süper Ender yine. Neyse. Şöyle alayım. Düşünsenize şuradan bir tane efsanevi çıkıyormuş. Hatta çıkartalım isterseniz. Yok, çıkmadı. Noktacıkları yok. Aa. Neyse, bir tane açmış olduk. Of, ne bunlar ya. Bitti diye seviniyordum. Ha, Leon açmıştık. Bir de Carl açtık. Carl'ınki de çıkacak. Evet. Ve ondan sonra tüm mutasyonları toplayacağız. Evet. Şimdi de bir şey çıkmayacak. Çünkü mutasyonlar bitti. Kredi falan çıkar ancak. Ne? <laughs> Efsane bir yazdı bir anda. Ay inşallah Colette kostüm gelir ya. Hadi. Colette kostüm.
Colette kostüm gelmedi ama mücevher çıktı. Mücevherle kostüm alabiliriz. Bence gayet iyi. Bir tane daha efsanevi kaldıramazdım. Hemen insan bir efsanevi daha yazar ya. Hadi. <laughs> Ciddi misin? <laughs> Çok güzel. Bu arada şu... Hadi Colette kostüm. Ya bir mücevher geldi. Aa arkadaşlar bu arada ben bir şey fark ettim. Yumurtanın boyutu büyüyor şey oldukça bak. Bakarsınız anlarsınız bakın. Büyüyor. Nusbarals'ı yakından oynarsanız anlarsınız. Arkadaşlar az önce gizemli yazmıştı. Şimdi bir ya hadi. Tamam, bir daha da basmadım. Az önce gizemli yazmıştı. Karla kostüm geldi. Orayı çektim sadece. Yani. Tamam, şimdi bir tane. Şunun resmini çizdim buradan böyle. O şu var. Hepsinin aynı mı? Bunların kredileri azdır. Herhalde, değil mi? Evet, bunlar altında.
I'm gonna catch you! Wait for me! This is so cool!
Colette rozet geldi. Hiperşarj kostümünü de alacağım. Colette'in hiperşarj kostümü var mıdır? Tek bunun var. Of, neden bazım var ya? Ben baz sevmiyorum ki.
I'm still freezing over here.
Neyse arkadaşlar, şunun güzelliğine bakar mısınız? Resmini çizmiştim ama resmi birazcık kötü oldu. Ama olsun yani. Çizdik, çizdik. Şimdi arkadaşlar bir tane şunları açalım, neyse. Bir şey yapalım mı? Tek hesaplaşmaya girelim.
Ses geldi ama neyse hesaplaşmaya girip arkadaşlar birkaç kill alalım. Sonra da videomuzu sonlandıralım. Bu videonun editi ayrı bir başka. Allah'ım yarabbim ya Resulallah. Bu arada telefon acayip kızıyor. Birisiyle arkadaş mı olsak? Yok. Bundan hiçbir arkadaş olunmaz. Oğlum bu ne ya? Üçlü saldırıyor. Ne üçü? İki. İkili saldırıyorlar ya. Neyse arkadaş. Aa! Kaybediş animasyonunu ilk defa görüyorum. Neyse. Arkadaşlar bu arada birkaç gün sonra Minecraft videosu da gelebilir. Tabi halledebilirsem. Birazcık şeylerden dolaşacağım. Bir de birazcık karakter arayacağım. Birkaç karakterim var. Ama hala arayacağım yani. Hala emin değilim. Hatta onları bir daha video bu elden sonra göstereyim. Arkadaşlar, bu Colette main olanlar bir yoruma abanabilir mi? Çok merak ediyorum. Benden kim aynı durumda diye. Örümcek! Örümcekten nefret ediyorum ve korkuyorum da ayrıca. Aman öldü o. Dynamike! Dynamike is tutorials. Sıra 5'te 5 artık aldım ya. Neyse hemen göstereceğim. Hemen gösteriyorum. Ha, 3 tane var arkadaşlar. Şu bir tane Miku, bir tane ne bu karakterlerden. Yani biraz daha ayıracağım. 3 tane bana yetmedi. Burada da Minecraft'ımız var. Neyse.